Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir dakika. Heh, tamam. Şimdi az önce diğer önceki videonun farkına vardım. Sorunun ne olduğunu çözdüm. Şimdi benim telefon General Mobile. General Mobile'da e, U S B kısmı, U S B kısmı var ya. O tam ortada. Onun diğer taraflarında da şeyler var. Bir tane ses çıkış var, bir tane benim sesim alan var. Ama ikisi de ses çıkış zannediyordum. Geçen günlerde farkına vardım. Ve artık sorunu çözdüğümüze göre çarptığıyla sesimiz gidiyordu. Şunda akıcı akıcı gidiyordu. Oh, ama böyle tutmak zor oluyor yani. Bugün top açmayayım işte. Sıradan güzel bir oyun olsun. Bir dakika. Şöyle tutabilir miyim telefonu çok bakayım. Aynen. Sıkıntı yok herhalde öyle. Haydi bismillah. İşte işte işte. Ne yapıyor? Hack mi lan o? Hack. Senin ayıp. Abi bu da bizim yazık ya. Yazık, cidden yazık. Hack falan da yazamam. Kimse de Allah belanı. Ne? Abi ne oluyor? Evet gençler, bir, bir şey oldu sanki. Abi ateş etmek istemiyorum. Hack mi var lan öyle, cidden anlamış değilim ben. Çekiyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Aha. Bu tabancada. Şöyle to. Vurduk evet. You killed fake with üç yazdı, farkındasınız. Aha vurduk. Oğlum. Ne kadar profesyonel oldu. Şurada bir adam var. Şurada. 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 Evet, bir kişi daha aldık beyler. You killed dediğim gibi. Şurada. Allah Allah belanı. Şuradan vurabilir miyim? O adam şurada bir tane adam var. Abi vuramıyorum ya. Ya dojladı adam bildiğin ya. Bakın gördüğünüz gibi abi hack hackers dedi. Kardeşim de hacklesek ne olacak? Ay hacklesek ne olacak lan? Hack alsak ne olacak lan? Şimdi bu ilk time dedi. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bu ne oluyor ya? Bak.
Söyleyeceğim. Şuraya koy, şuraya, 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 şuraya. Hemen kale yapalım. Bak ya, Allah belanı versin ya. Bozdun o kadar yapımı ya. Beyler rakip bayağı değişik bir şeyler peşinde. Aa be, mavi şey geldi, wool geldi. Allah belanı. Şurada bir adam var. Vurduk mu vuramadı. Şöyle zıplayayım, şöyle tak. Yine vuramadık. Hop vurduk. Vuramadık. Hop vuramadık. Aa bak şurada. Şu an tamam ya, ne kadar lavuz bir adam vuramadı. Ama vururuz ya. Adam dojluyor, adam yetenekli adam. Zıpla, zıpla, zıpla. Abi nasıl vuramadık? Küçük. Oh be. Öldün dedi gençler. Öldüm, ben ölür müyüm ya? Hackler peşimizde yine. Bakayım sesi kapanıyorum. Tamam güzel. Zıpla zıpla. Gençler ben de bir az screen recorder kullanıyorum. Bir Mobizen'i kullanıyorum. Değişiyor yani. Şöyle. Hadi. Şurada, şurada, şurada. Şuraya doğru atarsak atmayalım. Vuramadık. Vuramadık. Oğlum vururuz ya. Armut gibi geziyor ortalıkta ya. Hayır. Gençler biz nasıl bir build yaptık? Bu nedir? Bak. Benimle oyun dalga geçme. Çocuk. Aferin. Adam ol. Adam ol. Hem sesi kapamadım da. Şöyle malca yerleştirdim. Bak görüyor musunuz? Bizim base'e girebiliyor adam bildiğin. Hani daha, çok daha fazla büyük yapmayabiliyor. Çık gidelim. Allah tuttum. Allah başladı. Tamamdır, dikkatli olalım. Şurada bir adam var. Şurada. Vurduk. Sen diyor öldürdün. Ne kadar da prosun diyor bana oyun. Aa bir tane daha aldık. Şöyle zıpla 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 zıpla. Daha zıplamasak da olur. Bakalım. Şurada. Ya. Hop. Vurduk mu? Vuramadık. Vurduk mu? Vurduk. Oo. Şunu biraz şöyle. Abi. Hack olursun da bu kadar hack olmaz ayıp ya.
Bari hacksin de bir tak. Allah abi adam iyi vurdu yalnız. Lökürt etti kafam ya. Koştur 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 koştur. Ho. Bir de alıyormuşum var ya. Allah. Şurada bir adam var ama. Adam hack, o adam hack herhalde. O nereye gitti? Ya ne oluyor abi? Hackler kazanacağı gibi gözüküyor ya, bırak ya. Şu an biz yeniyoruz ama hiç iç açıcı değil durumumuz. Bak ne diyor? Any can kick today. Rakibi cidden o adam banlanması lazım. Banlansa da pek bir şey olacağını zannetmiyorum ama ha. E, cihazın yani internette bulunduğu I P'sinin banlanması lazım diye düşünüyorum. Şahsen. Öyle şeyler olabiliyor sonuçta. Öyle yapınca kalıcı ban atmış oluyorsun. O internet tabii ki. Tabii gider bu adam senin yenisi gider farklı internet alır. Sonra tekrar hack yapar, sonra tekrar Allah belanı. Sonra oba. Allah oba. Şöyle dışarı zıplar. Oba. Tam bir taktik gençler budur. Evet, hiçbir build'imiz kalmadı. Ho. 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 Of. Evet, birisi attı dedi. Umurumuzda olmasın beyler. Evet, şu an bakamam. Aha vurduk. Yine vuramadık. Vurduk mu? Ha biz niye oradan bakıyoruz sürekli? Çat. Aa, aldık beyler, aldık aldık. Aa bizim adam tuttu öyle bir tane. Gençler yardırıyoruz şu an, hadi. Hadi. Baba. Aa ne oldu lan? O kadar oynadım. Xbox Live One. Önce anlamıyorum. Aa yandık. G G. Dün dün. Güzeldi ama maç. Hacklerle dolaştılar ama yine de ama yine de bizi yenemediler. Neden? Neden? Evet gençler bu arada. Ay serverımız çok şekilde değil mi? Serverımız nereden çıktı lan? Of abi mesaj çok doldu ya. Server bayağı şey gençler. Çünkü Mineplex. Başlangıcı neden Mineplex yapmamışlar veya Mineplex değişti mi bilmiyorum. Çünkü benim bilgisayardayken şeydi yani bilgisayardaki şekliyle şu an alakası bile yok. Veya belki de değişmiştir. Tabii ben de sana bilgisayarda oynamıyorum. Evet, duygulandım bir an. Evet gençler, bugün videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Kapatamadım, dur. Bir daha başlayayım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.